Evet, biraz evvel programımızı açarken söylediğim gibi şu aralar gerçekten sıcak günler yaşayan bir ülkeye Suudi Arabistan'a gidiyoruz biraz sonra. Hep derler ya, yediğin içtiğin senin olsun, gördüğünü anlat diye. Suudi Arabistan'da yiyorsunuz, içiyorsunuz, görüyorsunuz. Ancak gördüğünüzü göstermeye gelince ha işte orada duruyorsunuz. Çünkü Suudi Arabistan'da herhalde farkındasınız programlardan, bu haber programlarından. Diğer bazı Orta Doğu ülkeleri gibi öyle her gördüğünüzü kolay kolay gösteremiyorsunuz. Uyulması gereken çok net, kesin kurallar var. Biz de bu kurallara uyduk, göğüs gerdik. Gezimize şimdi Riyad'dan başlıyoruz. Suudi Krallığı'nın merkez televizyon binası Riyad'da. Bütün burası. Arkamda gördüğünüz kule ise, televizyon kulesi tam yüz yetmiş metre yüksekliğinde. Ve tabii Riyad'ı en güzel gören yer bu on altı katlı kulenin tepesi. Riyad, çarşaf gibi geniş, son derece yaygın bir şehir. Nüfus iki milyon civarında. Geçmişi yaklaşık yüz sene. Kadim Riyad diye bilinen eski Riyad ise benim şu anda solumda gördüğünüz kısım.
Riyad, kuzeydoğuya doğru gittikçe genişliyor. Modern yapıların büyük bir bölümü de bu kısımda zaten. Arkamda Kral Fahd Stadyumu. Gördüğünüz gibi mimarisi bir hayli enteresan. Çöl insanının geleneksel çadırından esinlenilmiş. Bu güzel stadyumu birlikte geziyoruz. Buyurun. Kral Fahd Stadyumu yetmiş bin kişilik son derece büyük modern bir spor kompleksi. Demek kısmetimizde Riyad'da sahaya çıkmak da varmış. Hatırlayacaksınız, Turgay'dan bahsederken Berlin Panteri derlerdi. Günün birinde benden bahsederken Riyad Aslanı derlerse katiyen şaşmayın. Böyle karşılanmaya can kurban. Bakar mısınız lütfen? Kral Fahd Stadyumu çok amaçlı bir spor kompleksi olduğundan değişik müsabakalarda değişik açılar gerektiğinden on beş kamera kullanılıyor. İşte on beş kameranın kontrol odası da burası. This is Bedouin tent in fact.
This, this is twenty-four Bedouin tents.
Bunlar yirmi dört tane bedevi çadırıdır.
When we say that the architects forced the new technology of construction materials to go back and to the Bedouin style, the Bedouin uh, tent.
Mimarlarımız tüm teknolojik gelişmeleri zorlayarak eski tarz bedevi çadırlarını gerçekleştirdiler. İşte bakın, bu gördüğünüz en son teknoloji sayesinde bir
So twenty-four Bedouin tents put together.
Yes, twenty-four Bedouin tents done by new technology, by new material,
araya getirilmiş yirmi dört adet geleneksel bedevi çadırlarımızdır.
Sure.
which is the uh, fiberglass coated with Teflon material, steel cables, and steel columns or masts, they
Malzeme olarak teflon ile kaplanmış fiberglass, çelik halatlar ve çelik sütunlar kullanılmıştır.
And concrete or steel?
call it. No, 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 no. It's
No concrete at all.
Kesinlikle beton yoktur.
no concrete at all. This is,
That's you have to Again, no concrete at all, only
No concrete, only fiberglass.
İşte e, şu gördüğünüz beton değil, sadece teflonla kaplanmış fiberglass'tır.
Yes, this material, the white material is fiberglass coated with Teflon material.
Bu teller ve bu makaralar ise çeliktendir.
And these ropes are steel cables and the mast is steel mast.
steel, steel as well.
And that gate is the biggest project in the whole world built in a free span, meaning to say that there is
Bu stat dünyada sütunsuz gerçekleştirilen en büyük projemizdir. Havalandırma tamamıyla
No,
no columns.
tabiidir.
no, come down over there. Yes,
Yes, and it's air conditioned with, with nature.
Yani natürel. Şu gördüğünüz delikler soğuk hava
yeah.
No, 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 nature,
için
Really?
because this is opening for uh, cold air, fresh air.
ve bunlarsa sıcak hava delikleridir.
Right. And it's coming up.
This is for hot air, recirculating.
Stat'taki hava akımını seyirciler hisseder ama oyuncular katiyen hissetmez.
You feel it as a spectator, but players not, because they are five meters below the ground level.
Çünkü saha toprak seviyesinden beş metre aşağıdadır.
How we,
Yani
So, so the
we work this way.
herkes memnun.
spectators, they, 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 they feel the, not the players.
The spectators, they enjoy it. They enjoy it very much. They are not feeling hot.
Sure.
They are
How many years they took to build?
Bu stat tam dört sene dört ayda tamamlandı. Aynı anda bin sekiz yüz kişi gece gündüz çalıştı.
day and night reach to one thousand eight hundred people at one time to be working here. Yeah.
Yes. And th thanks for chai.
Most welcome.
Shukran, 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 shukran.
<laughs> Okay. Most welcome.
Riyad'dan görüntülerimiz bu kadar. Şimdi birlikte Suudi Arabistan'ın ikinci büyük kenti Cidde'ye, oradan da kutsal topraklara geçeceğiz. Arafat'a çıkacağız, Hira Dağı'nı ziyaret edeceğiz. Gönlümüz sizlere bundan daha fazlasını göstermek ister doğrusu. Ancak başta söyledim ya, Suudi Arabistan'da öyle her arzu ettiğini çekemiyorsunuz, gösteremiyorsunuz. Bütün çekimler çok kesin kurallara bağlı. Ne yapalım? Karınca kararınca. Riyad'a oranla daha modern bir görüntüye sahip Cidde'de ilk gözümüze çarpan meydanlardaki heykeller, anıtlar. Gerçekten Cidde'nin bütün meydanlarında ama bütün meydanlarında modern yontu sanatının en güzel örneklerini görmek mümkün.
Ha bu arada Cidde'nin de dünyanın bütün büyük kentlerinde olduğu gibi eski Cidde, yeni Cidde diye iki ayrıldığını söylemem gerek. Gerçi yeni Cidde'de modern mimarinin en güzel örneklerini görmek mümkün. Buna karşın eski Cidde'yi gözlerinin içi gibi koruyorlar. Ve şimdi de geçtiğimiz yıl son derece üzücü bir kaza sonucu sayısız hacı adayının hayatlarını kaybettiği tünelden geçerek kutsal topraklardaki gezimize başlıyoruz. Arkamda gördüğünüz yine hac görevini yerine getiren hacı adaylarının Kabe'yi tavaf ettikten sonra ilk uğradıkları yer. Hazreti İbrahim oğlu İsmail'i kurban edeceği sırada kendisine koçun indiği yer ise şu arkamda gördüğünüz tepeler. Kurban olayının geçtiği bu tepelerin eteklerinde bugün Meşarül Haram Camii bulunuyor bu arkamdaki. Şeytan taşlama olayını duymuşsunuzdur. Evet, şeytanı taşlamada kullanılan o minik taşlar da yine o dağların eteklerinden toplanıyor. Ve şimdi de sizlere getirdiğim yer Arafat. Daha doğrusu Arafat'ın girişi. Arkamda gördüğünüz Nemire Camii'nden başlayan Arafat, bildiğiniz gibi peygamberler tarihine göre Adem babamızla Havva anamızın buluştukları varsayılan yer.
İşte Arafat burası. Halk arasında Arafat'a çıkmak diye bir deyiş var. Ona burada bir açıklık getirmek isterim. Arafat Mekke oranına biraz daha yüksek olduğu için Arafat'a çıkmak deniyor. Yoksa burası dümdüz bir yer. Civarda görülen tek yükseklik şu arkamda gördüğünüz Rahmet Dağı. İşte Adem babamızın indiği varsayılan dağ burası. Ve Hira Dağı. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e ilk vahiyin indiği o kutsal dağ. Son görüntülerimiz için sizleri Hira Dağı'na getirdi. Ey Muhammed! Oku! Yaratan Rabbinin adıyla oku.